Okay Gönensin. İkinci büyük komplo teorisi. Birinci büyük komplo teorisi on bir Eylül saldırısıyla ilgiliydi. İkinci büyük komplo teorisi de Charlie Hebdo katliamıyla ortaya çıktı. Amerika'da ve Batı'da, muhtemelen başka diyarlarda da on bir Eylül saldırılarının esasen Amerikan yönetimi tarafından düzenlenmiş ve görsel kandırmacalar ve yalan haberlerle oluşturulmuş bir mizansen olduğuna inananlar var. Buna inananların kanıtlarından biri tam bir ölü listesinin ortada olmaması. Dünya Ticaret Merkezi'nin yıkılmasındaki acele ve Pentagon'daki hasarla çarpan uçağın ölçülerinin uyumsuz olmasıydı. Sadece hayatlarını kaybedenler değil, saldırganlarla ilgili bilgilerde de çok boşluk olması en büyük komplo teorisine inananların sayısını artırdı. Bu konuda hala yayınlar yapılıyor. Charlie Hebdo saldırısının hemen ardından da büyük bir komplo teorisi ortaya atıldı. Buna göre saldırı aslında Batı tarafından düzenlenmişti ve amacı İslam dünyasına karşı büyük bir hareket yaratmaktı. Bu gibi olaylarda, siyasi cinayetlerde dünyanın tümünde eli kolu olan kuvvetli istihbarat örgütleri her zaman belli bir zan altında kalırlar. Bu örgütlerin kanıtlanmış ilişkileri böyle olaylarda hemen kuşkular doğmasına yol açar. Taşeron örgütlerle yapılan kıyımlar, suikastlerin birçoğunda Türklerin de belli izlerden kuşkulandığı olaylar az değildir. Uğur Mumcu cinayetinin anında İslamcılara yüklenmesinden, Sivas katliamında asıl aktörlerin başarıyla gizlenmesine kadar birçok olayın hala kokusu sürmektedir. Ama kimse bu derinliklere inmemektedir. Charlie Hebdo katliamının arkasından mahcup veya açık amalardan cinayeti onaylamaya kadar giden tepkilerle ortaya belli bir manzarada çıkmış olmaktadır. Bütün Avrupa ülkelerinin Müslüman vatandaşları vardır. Bunların sayısı tam bilinmeyen bir kısmında da radikal örgütlere sempati duyduğu ya da ilişkili olduğu da bir sır değildir. Bundan sonra bütün Avrupa ülkelerinde Müslüman vatandaşların tümünü rahatsız edecek tedbirlerin ve uygulamaların ortaya çıkması da sürpriz olmayacaktır. Bazen komplo teorileri de komplo kelimesine ihtiyaç duymayacak kadar gerçeği yansıtabilirler. Bazen de olayın sonuçları aktörlerin budalalıkları yüzünden komplo hissi uyandırabilir. Charlie Hebdo katliamı hangisi diye sorunca cevap herhangi birisinin olmasının önemi yok. Çünkü sonuçları belli, her taraftan şahinlerin ağızlarının kulaklarına varmasını sağlayacak kadar belli. Okay Gönensin, Vatan.